Verilen yöntem birimlerinin ortak özellikleri arasından aşağıdakilerden hangisi sayılabilir? Oligarşi belli bir zümreyi ülke yönetmesiyle ortaya çıkan yönetim biçimidir. Monarşi yönetilen ülkede devleti yönetme tek bir kişiye aittir. Baktığımız zaman burada kararların bir kişi tarafından alınmasıyla ilgili bir şey yok. 2. Yöneticinin halka hesap vermemesi, küçük zümre veya grubun yönetimi olduğu oligarşilerde devletin tüm kurumları bu zümre ve grubun elindedir. Devleti yönetecek zümre grup belli bir sınıftan gelir. Baktığımız zaman halkın yönetim üzerinde bir denetimi yok. Burada da kimseye hesap vermez. Baktığımız zaman yönetici de kimseye hesap vermiyor. Bu olabilir. Yöneticinin bir grup tarafından belirlenmesi hayır. Oligarşide bir grup, monarşide tek kişidir. Bundan dolayı da cevabımız yalnız Adana olur. Herkes kişisel özelliklerine, isteğine ve başarılarına göre çeşitli okullarda okuyabilir. Okullar diyorsa eğitim hakkıdır. İstediğimiz okulda istediğimiz şekilde okuyabiliyorsak bu eğitim hakkıdır. Yaşama hakkı, kişi dokunulmazlığı, basın ve yayın özgürlüğü. Hiç kimse keyfi olarak tutuklanamaz, alıkonamaz ya da sürgün edilemez. Kararı yukarıdaki hak ve özgürlüklerin hangileriyle ilgili ilişkilendirilemez? Baktığımız zaman yaşam hakkıyla bir alakası yok. Kişi dokunulmaz da evet, istediği zaman bir kişi keyfi olarak tutuklanamaz. Kişiye dokunulmaz yani. Basın ve yaygın özgürlüğüyle de ilgili bir şey yok. Bundan dolayı da cevabımız Ceyhan'dır, 1 ve 3. Demokrasiyle yönetilen sistemlerde seçimler sonucunda siyasi partilerin en çok oyu alanın yönetime gelmesi demokrasinin hangi ilkesiyle alakalıdır? Bak, en çok oyu alan diyor. En çok oyu alıyorsa ne var? Çoğulculuk vardır. Bundan dolayı da cevabımız B şıkkıdır. Demokratik değerleri benimseyen devletler aşağıdaki durumlarda hangisi gerçekleşemez demiş. Demokrasiyle yönetilen devletlerde yasalar anayasaya uygundur. Hukuk güvenliği vardır, yargı bağımsızdır. Zenginlere ayrıcalık tanınır, böyle bir şey yoktur. Bu demokrasiyle bağdaşılmaz. Kanun önünde herkes eşittir. Bundan dolayı cevabımız B şıkkıdır. Türk kadının demokrasi tarihinde kazandığı haklara ilişkin bilgiler verir misiniz? Öğretmenin bu isteğine aşağıdaki öğrencilerden hangisi yanlış cevap vermiştir demiş. Siyasal alanda erkeklerle eşit haklara sahip olmuşlardır. Evet, 1930'dan sonra başlayacak. Mirasta erkeklerden daha fazla pay almaya kazanmışlardır. Hayır, eşitlik var. Bundan dolayı da cevabımız B şıkkıdır.
Cumhuriyet ile yönetilen devletlerde aşağıdakilerden hangisi görülmez? Tüm vatandaşlar kanun önünde eşit midir? Eşittir. Yöneticilerin halkın vereceği oylarla belirlenir. Evet, yöneticiler baktığımız zaman halk tarafından seçilir. İktidar hiçbir kimse ya da grubun tekelinde değildir. Evet, halk tarafından seçilir. Belli bir süreliğine seçilir. Hükümet yaptığı işler nedeniyle kimseye hesap vermez. Hesap verir, halka hesap verir. Halk gerektiğinde nedir? 3-4 yıl sonra onu görevden alabilir. Aşağıdakilerden hangisi ülkemizde yasama organının görev ve yetkileri arasında yer almaz? Yasama demek meclis. Para basılmasına karar verir. Genel ve özel af ilanına karar verir. Kanuna aykırı davrana ceza uygulamak. Bu bağımsız mahkemelerin işidir, yargı işidir. Baktığımız zaman cevabımız C şıkkıdır. Buna göre yargılardan hangisine ulaşılabilir? Baktığımız zaman yukarıda 15 Temmuz darbe girişimi ile ilgili bilgi vermiş. Darbe girişimi demokrasilerde yeri yoktur. Doğru. 15 Temmuz haince bir darbe girişimi yaşanmıştır. Evet, yukarıda bahsediyor. Türk milletine, vatanına, bayrağına sahip çıkmıştır. Evet, Türk milleti vatanına, milletine, bayrağına sahip çıkmıştır. 15 Temmuz'da Kuvayi Milliye ruhu geçerliliğini yitirmiştir. Hayır, tam bir Kuvayi Milliye ruhu ortaya çıkmış. Yaşananlar Kuvayi Milliye nedir? Halkın karşı koymasıdır. Bundan dolayı da bu yitirmiştir diyemeyiz. Yaşananların unutulmaması için Milli Birlik Günü ilan edilmiştir. Evet, bundan dolayı cevabımız D şıkkıdır.